Herkese merhabalar. Bugün iktidar ve muhalif medya kaynakları ağırlıklı İ B B'ye yapılan ikinci operasyonu konuşuyor ve değerlendiriyor. Haklılar mı? Evet, çok haklılar. Ancak bu konu gerçekten çok önemli olduğu kadar da artık dış politikada da olanlar da çok e, önemli ve biz bunları bir türlü İ B B'ye yapılan operasyondan dolayı konuşamıyoruz. Dolayısıyla bugün esasında neden bu ikinci dalga operasyonu bu kadar e, önemli olduğunu ve tam da bu zaman yapıldığını biraz konuşmamız lazım. Çünkü e, İ B B operasyonu tam da e, Suriye'de düzenlenen Ulusal Kürt Konferansı'nın e, Y P G'nin e, artık Suriye'de bir federal devlet yapısı istediğini ve bunun dışında da hiçbir şey kabul etmeyeceğini açıklamasına denk geldi. Yani Türkiye için en önemli felaket senaryosu adım adım gerçekleşiyor. Ve bunu konuşmamamız için ve gerçek anlamda halk da bunu anlamaması için sürekli İ B B önümüze getiriliyor ve farklı bir gündem yaratılıyor. AK Parti'nin Suriye politikası ülkemizi adeta bir felaketin ucuna sürükledi. Ve bunu e, detaylı bir şekilde anlamak zorundayız. Ancak e, her türlü engel ortaya konuluyor. on dört yıllık Suriye politikası sonucunda Amerika'ya vermiş olduğu desteklerden ötürü Suriye Arap Cumhuriyeti diye bir devlet ortadan kalkmış. dokuz yüz on bir kilometrelik sınırımız artık H T Ş ve Y P G gibi iki terör örgütü teslim edilmiş ve e, aynı zamanda parsellenmekle birlikte bu iki terör örgütünün silahları her an bize doğru doğrultacağı aşikar. Yani dolayısıyla bunları konuşmamız gerekiyor. Ancak bunları konuşmamamız için sürekli İ B B önümüze konuluyor. Suriye'nin bölünmesi, dibimize kadar örgütlenmesi ve bir iki terör örgütün devletleşmesi esasında bizim en önemli sorunumuz. yirmi dokuz Ocak tarihinde terörist başı Colani kendi kendine Cumhurbaşkanı olarak ilan etti. Ardından İsrail Suriye'yi işgal etmesine devam etmesiyle birlikte Dürziler birden İsrail'in koruması altına girip Colani'yi tanımadıklarını açıkladı ve federasyon istediklerini söylediler. on Mart günü Türkiye'de muazzam tepki çeken Colani ve Mazlum Abdi arasında imzalanan sekiz maddelik bir ön protokol gerçekleşti. Yani AK Parti'nin desteklediği Colani resmen mevkidaşı düzeyinde getirtilen Y P G'nin lideri Mazlum Abdi ile eş düzeyde bir protokol imzaladı ve kendisini tanıdı. O da onu tanıdı. Yani sonuçta farklı bir evreye girildi. Yani Türkiye'nin terör örgütü olarak tanınan bir e, örgüt lideri resmen AK Parti'nin desteklediği kişiyle birlikte eşit olarak oturtuldu. Çünkü Amerika böyle istedi. Ancak bu Türkiye'de çok büyük bir tepki çekti ve gerçekten e, ne oluyoruz oldu insanlar. Birden baktılar ki Y P G artık devletleşiyor. Yani uyandılar. on dört Mart günü Colani bu sefer apar topar Suriye Arap Cumhuriyeti'nin adına ve azınlıklardan da görüş almadan bir anayasa ortaya koydu. Ve bu anayasa yine çok tepki çekti. Aleviler, Dürziler ve e, Y P G tarafından reddedildi. Y P G ardından bu anayasayı reddedince ve geçici hükümeti de e, tanımadıklarını açıklamasıyla birlikte artık farklı bir yol çizecekleri açıklandı. Ve bu da kamuoyunda yine tepki çekti. İşte çok hızlı gelişen bu bir buçuk ay süreç içinde bizim kamuoyunda Halep, İdlib plakaları basılmaya <laughs> başlanırken birden Kürdistan kurulması adım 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 ilerlemeye başladı. İşte burada kamuoyu artık uyanmaya başladı ve operasyon başladı. Yani işte Büyük Orta Doğu planı birden bu kadar hızlı ilerlerken ve iktidarın da eli çok sıkışmışken Türk kamuoyu da artık hesap sormaya başlarken, yani siz ne yapıyorsunuz dediği aşamasında işte AK Parti İ B B operasyonunu başlatmış oldu. Yani yeni e, anayasa yapılırken ve ortaya konulurken e, H T Ş ile Y P G aynı masada eşit düzeyde otururken birden bir baktık ki İmamoğlu'nun diploması iptal edildi ve kamuoyu tamamen değişti. Tamamen Suriye'den uzaklaşıldı ve yedi yirmi dört tamamen C H P ve İ B B konuşulmaya başlandı. Gördüğünüz gibi esasında İ B B'ye yapılan operasyon esasında Suriye'yi konuşmamamız için bir yandan yapıldı. İktidarın kendi hedefleri elbette var bunun içinde ama esas mevzu, esas mevzu bizim sınır komşularımız artık terör örgütleri devletleşmesini konuşmamamız için yapıldığını çok net bir şekilde görüyorum. Çünkü artık ikinci dalga operasyonu da yapılan e, bu federatif açıklamalarına denk gelmesi kesinlikle tesadüf asla ve asla olamaz. Şimdi de geldik Suriye'deki gerçekleşen Ulusal Kürt Konferansı'na. Bu konferansta artık Y P G, Colani'nin kurmuş olduğu geçici Suriye hükümetinin veya toplama ordusunun altına girmeyeceğini net bir şekilde beyan etti. Ayrıca açıkladığı e, anayasanın da kabul etmediğini ve Suriye'de Kürtlerin de hakları anayasal düzeyde tanınmasını istediğini açıkladılar. Ama aynı zamanda en önemlisi Mazlum Abdi merkezi olmayan demokratik bir Suriye istiyoruz sözleriyle Y P G artık federal bir Suriye'nin dışında başka hiçbir anlaşma yapmayacağını anlattı.
Dolayısıyla Suriye çok hızlı bir şekilde dönüşüyor ve tamamen e, Türkiye'nin aleyhine dönüşüyor bu e, yapılan değişiklikler. Peki bu durumda İsrail'in Suriye'nin üçte birini işgal etmiş, terörist başı Colani'ye de e, İsrail ile İbrahim Anlaşmalarını tanımaya hazır olduğunu söylemesi, Filistinlerin Sur- Suriye'den sürgün edilmesinin de kabul etmesi ve şimdi de Y P G'nin ve diğer e, üçte birini işgal eden e, terör örgütlerinin de artık e, Colani'yi tanımaması ve e, artık federatif bir yapıya girmek istemesi, bunu ne anlama geliyor diye bakmamız gerekiyor. Çünkü bu artık Suriye adım adım artık geri dönüşü olmayan ve bölünme kaçınılmaz olan bir duruma girdi. Yani Türkiye bir zamanlar bir devletle e, sınırlarını paylaşırken artık devletleşen terör örgütleriyle paylaşıyor. İşte devreye bunu konuşmamamız için, federasyon Türkiye için ne anlama geldiğini konuşmamamız için devreye İ B B'deki ikinci dalga operasyonu başlatıldı. Ve gördüğünüz gibi kamuoyu detaylı olarak Suriye'deki gelişmeleri bir kenara bıraktı. Türkiye açısından ne anlama geldiğini konuşmak yerine İ B B'yi konuşmaya yeniden başladı. C H P de maalesef halkımızı düzenlediği e, tüm mitinglerde başımıza örülen bu büyük felaketi uyandırmak yerine bambaşka konularla mitinglerini geçiştiriyor. İşte İ B B operasyonları Suriye'deki gelişmelerden bağımsız asla asla tutulamaz. Bu çok önemli. Bir yandan iktidar muhalefet üzerine operasyonlar yürütürken diğer yandan gündemi öyle bir değiştiriyor ki sınırımızda bir devletin yıkılmasına ve yerine teröristlerin devletleşmesine, meşrulaştırmasına konuşmamıza tamamen engel oluyor. Bir bakacağız ki bunlar iki devlet. Son olarak bir şey net olarak da belirtmek isterim. Bakın, erken seçim erken seçim konuşuluyor. Türkiye'de erken seçim ancak Suriye bölündükten sonra olacak. O da normal bir seçim olabilir. Suriye bölünmeden bu ülkede seçim olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi tamamlanması gerekiyor ve bu kadrolar da bunun için zaten var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu yayını faydalı bulduysanız lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı da unutmayın. Yarınki yayınım kapsamlı bir şekilde Almanya'daki kurulacak olan hükümetle ilgili program yapacağım. Çünkü çok önemli bir gelişmeler var. O hükümetin de o ömrü çok uzun sürmeyecek gibi gözüküyor. Ama bölgeyi çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü yaklaşık dört milyon civarında Türkler yaşıyor Almanya'da. Dolayısıyla Almanya'nın bütün gelişmeler ekonomik olarak da sosyolojik olarak da bizi çok yakından ilgilendiriyor. Yarın buluşmak üzere. Çok teşekkürler.